Bir çiftçi elinde bulunan her seksen kilogram pirince karşılık yüz kilogram nohudu takas ederek dört ton nohut aldığında elindeki ürünlerin değeri dört bin dört yüz lira artıyor. bir kilogram pirincin değeri üç lira olduğuna göre bir kilogram nohutun değeri kaç liradır? Bakın seksen kilogramlık pirince karşılık yüz kilogram nohut alarak dört ton nohut aldığına göre seksen kilogram pirince yüz kilogram nohut. Yani bin kilogram nohut aldığı zaman sekiz yüz kilogram pirinç veriyor. E, dört ton yani dört bin kilogram dört bin kilogram nohut aldığına göre demek ki dört çarpı sekiz yüzden üç bin iki yüz kilogram pirinç takas etmiştir. Ve diyor ki bir kilogram pirincin değeri üç lira olduğuna göre üç çarpı üç bin iki yüz, üç kere sıfır sıfır, üç kere sıfır sıfır, üç kere iki altı, üç kere üç dokuz, dokuz bin altı yüz T L'lik pirinç vermiş. Ve bir kilogram nohutun değerini bize soruluyor ve dört bin dört yüz lira artıyormuş değeri. E, dokuz bin altı yüz pirincin değeri. Artı dört bin dört yüz lira nohutun değeri arttığına göre sıfır, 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 dokuz, dört, on üç, bir değerde on dört. Demek ki dört bin kilogram nohuttan kazandığı para on dört bin T L. O halde bir kilogram nohut on dört bini dört bine böldüğümüz zaman sıfırlar gider. on dört bölü dört, yedi bölü ikiden üç virgül beş olarak bulunur. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.